Gün iki kişi ölmüştü ya aynen. Dedi ya İsmail şey demişti. Bir anda ikisi öldü. Kimse yoktu.
Hı.
Demek ki şerifmiş o gün.
O şerifti, o şerifti.
O şerif.
Evet.
Yanlış kişiyi vurmuş. Biz iki saat...
Uğur ver ver ready ver ready.
Neyse.
Sardı sardı.
Ya kardeşim.
Sardı, çok eğlendim. Hadi bakalım motherfucker'lar ha. Şimdi bakalım sizinle nasıl oynayacağım. Look at that, look at this.
Selamünaleyküm ve bereket. Aha.
Eyvah.
Ah yedim bir önceki oyun.
Ne oldu? Çok kalabalık burası.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor lan?
Ananı
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum.
Ben reportlamışım.
Alo.
Tamam. Şimdi orada altı yedi kişi vardı. Orada
<laughs> Oğlum orada ne oldu lan?
Çekiliyorum.
Ben reportlamışım.
Ben reportlamışım.
Ben reportladım oğlum.
Ben reportlamışım.
Ben reportladım abi.
Hayır oğlum ben reportladım.
Oğlum Berkant reportlamış. Yani
Ben reportlamışım da.
Ha Berkant reportlamış.
Benim ben.
Ha, ben bir şey diyeceğim. Hı. Bence Şevo Fatih'e söz verdiği için beraber öldüler.
Hayır bak orada ben olay
Oğlum.
Hadi
Bir dakika bir dakika.
Uğur orada göz gözü görmüyordu oğlum. on beş kişiydik orada, manyak mısın?
Bak Uğur vardı, Şevo vardı, Fatih vardı.
Ben orada birini gördüm.
yapıyordu.
on beş kişi değildiniz. Ben söyleyeyim.
Ben geldim. Ahmet abi geldi. Diğerini görmedim.
evet.
Kil çıktı.
Tık tık kafalar.
Evet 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 evet.
Ee, şimdi Pala ben ya Kürşat Bey ve Fatih biz beraberdik üçümüz. De beraberdik.
Evet.
Sizin yanınızda kimse yoktu değil mi başka?
Yok başka
Yok hoca ben Pala.
Yok tamam katil oradaki.
Katil oradaydı oğlum zaten.
Kanka sen, ben, Fatih, Şevo rahmetlik. Bir de Ahmet abiyi gel gelirken gördüm.
Ben evet ben geliyordum işte.
Beşinci var mıydı?
Ne?
Beşinci var mıydı yanımızda?
Kanka bir kişi daha ol olacak ki. Ha,
var oğlum bak bak ben ben bir şey diyeceğim bak şöyle oldu. Ben fıçık fıçık ses geldi geldim. Ulan bu falan oldu, reportlandı.
Sen ama siz fıçık da gelmedin abi.
Nasıl?
Hayır abi sen geldiğin gibi.
Sen geldikten sonra fıçık fıçıklar gelmeye başladı.
Tamam.
Aynen aynen.
Hayır oğlum zaten köşenizdeydim ben sizin. Ne fark ediyor aynı muhabbet.
abi bak, Selamun aleyküm.
E tamam ben seninle beraber yürümüyor muydum oğlum?
Hayır ben bak sen sen var ya.
Hayır
Ben size
Sen nasıl görüyorsun oğlum? Ben hiçbir yeri göremiyordum ya.
Abi siz
Berkan.
Nasıl göremiyordun?
Ben de gördüm.
Ben de görüyordum, orada gözüküyordu gayet, ışıklar açıktı ya.
Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim.
İşte görünüyordu abi içerisi.
Birazcık karambole
Kim kim vardı görüyoruz.
Hayır bak hayır yuvarlan
bir info var.
Ya karambol vardı, ışıklar açıldı.
gözüküyor.
Bir anda katliam oldu orada.
İşte kalabalıktı yani gözükmüyor ki.
Fıçık fıçık. Ama Ahmet abi olaya sonradan katıldıktan sonra katliam oldu.
Aranızdaki bu katil karanlığı yakalayamamış.
Evet. Do bu doğru. Buna katılıyorum.
Ahmet'e dikkat edelim. Devam edelim.
Neyse tabii bu karambol bir info.
Bu nasıl ne bu ne saçma bir info oğlum.
Bir şey diyemiyorum.
sekiz kişi vardı orada anasını satayım.
Ha, eyvallah Ahmet.
<laughs> Salak, salak.
Berkant gerçek hayatta canda susamış.
Ben oyumu verdim.
Salak.
Belli benim oyum.
yedi kişi var orada. yedi sekiz kişiyiz lan.
Fatih beni bul Fatih.
Tamam tamam.
Berkant benim yanından ayrılma lan.
Tamam.
Kim bu? Osman.
Bu ne lan?
Dur dur bak R F'nin kralını yapayım mı? Yar belanın ta kendisiyim. Son ne yapıyorsun lan? Keyifler nasıl?
Şerefsiz.
Hayda.
Yiğit gözünün önünde adam öldürdü.
Yiğit mi?
Gözünün önünde sarıyı öldürdü.
Sarı benim oğlum.
Kim?
Millete,
Sarı burada oğlum yeşil.
Aslı- Bilmiyorum. Sarı.
Millete yalan
A, artı sarı mı turuncu mu neydi? Asım'ı öldürdü. Beni görmedi orada ışıklar kapalıydı.
Kim öldürdü? Kim öldürdü? Yiğit.
Bak ışıklar kapalıydı.
Yiğit,
Bir dakika. Işıklar kapalıydı, bir anda Uğur geldi. Işıklar açıldı ve yerde ceset gördüm bu arada.
Hışı bak hışır mışır sesler çıktı.
Hmm.
Ya hadi hadi hadi.
Testere sesi. Bu şerefsiz baktı ama dedi böyle cesedin üstünde. Ama yaptı böyle.
Hışırı mışırı.
Atı aynen aynen. Bu net net info ya.
Bir şey söyleyeyim.
Yüzde yüz Uğur bu arada.
İki R F de o kadar kötü ki şu an.
Biz katil olduğumu biliyorum. Ne şimdi bir dakika anlamadım ben ya.
Ben anlamadım infoyu.
Ben de anlamadım infoyu.
Oğlum bak bir dakika şimdi.
İkisinden de şüphelendim ben şu an.
Bir dakika.
Bak Uğur bak ikidir bak karambol marambol muhabbetine bak harbi diyorum.
Bak üst tarafta duruyorum.
O zaman bak evet benim şimdi oklar Uğur'a döndü bir anda.
Ya sen de dur be hemen niye çocuğu suçluyorsun sen bakma bana.
Abi.
Ben trollüyorum.
Ben oyumu verdim.
<laughs> Yalan verme verme oğlum verme.
Ben oyumu verdim abi.
Kime verdin
Ben, bence bence Fatih katil, Fatih'e verdim.
Hocam.
Bir dakika oğlum, bir dakika Uğur.
Konuş, ben konuşmam.
Uğur dinliyorum seni.
Ben artık var ya, topum.
Seni dinliyorum. Tamam hayır hayır, bir dakika, hayır hayır, hayır dinleyeceğim. Hayır hayır hayır.
Uğur'a vermedim.
Yok, vallahi konuşmam.
Hayır.
Yok, Yok,
Uğur dinliyorum. Anlat.
Ben Uğur'a vermedim.
Yok.
Tamam oğlum bir dakika dur ya. Dur ya bekle. Ne olduğunu anlat, daha elli saniyemiz var.
Bana verdiyseniz kaybettiniz. Ben iyi bir rolüm.
Işıklar.
<laughs> Niye üflüyorsun oğlum? Dinliyoruz seni. Bir buçuk dakikan var daha, rahat ol.
Yok tamam ya, boş ver. Diğer ele kaldı. Tamam el elini boş ver.
Yo yo. Sen sen infoyu ver ona göre şey yapalım.
O ne lan? Ya, info yok, info yok abi.
Yiğit'i gördün. Yiğit
Info beni gördü kanka. Ben de onu gördüm. Bu kadar.
sen de Uğur'u mu suçluyorsun? Ben anlamadım.
Öldürürken mi gördün, öldürdükten sonra mı gördün?
Öldürdükten sonra ışıklar açıldığında. O da beni öyle gördü.
Tamam geçe verelim o zaman ya.
Öyle mi? Uğur konuşsana.
<laughs> Nefes alıyor.
Bu, bu var ya bu tatlı yeni yeni.
Ya hoca.
Tamam
Uğur.
Uğur.
Oğlum Uğur'la iletişime geçmeye çalışıyorum, konuşmuyor.
Uğur
Uğur burada. Belki işi çıkmıştır.
Top muyum dedim.
Konuşursam topum dedi.
Ya top.
Uğur ekmek kır kafanda.
O zaman konuşman lazım Uğur.
Ekmeği kır.
Allah seni. Neyse bir şey yok.
Lan. Öldün mü?
Yok ölmezsin ya.
Kardeşim ha bu katil Fatih'tir ya.
Ölmedin ölmedin.
Lan bıraksın onun peşini.
<laughs>
Oo, bu ne lan? Burada birisini gördüm. Uğur. Uğur.
Efendim. Efendim.
Ha tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kadim dostum aleykümselam. Hoş geldin. Hoş geldin. Üsküdar bayırdır kardeşim.
Baktın gibi.
Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika çeker bıçağı takarım ha.
Ha hadi bakalım ya.
Ha?
Sen.
Ha ne diyorsun lan?
Işıkları da kapadın.
Ne, ne diyorsun oğlum? Bunu yapmak zorundaydım. O repliği yapmak zorundaydım. O repliği yapmak zorundaydım chat. Ali. O repliği yapmak <laughs> zorundaydım.
Öyle karanlıkta ölü gördüm. R yanıyordu. Ben de bastım yani.
Kimi? Kim ölmüş?
Nere olduğunu hiç bilmiyorum.
Kanka en son bu çocukla beraber sen içerideydin.
Ee, katil Danzix.
Ahmet abinin yanında Berkant vardı.
Katil Danzig.
En son o kardeşim kardeşim diyordu.
Uğur.
Uğur'un sesi.
Doğru bu arada.
<laughs>
Uğur kimden
Evet abi.
Uğur.
görüştün? Belki.
Dibinde kimlerle takıldın yakınında?
Kardeş bak. Oğlum
İsmail de ölmüş oğlum. İki kill çıkmış.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Uğur canım benim bir, saniye.
Bir dakika alo. Alo, ölüyü ben buldum ya.
Ben bir dakika. Uğur'la az önce iletişime geçemedim. Bir salla konuşayım.
Uğur, oyun başladı ya bir on on beş saniye falan oldu. Ondan sonra ışıklar karardı ya. Uğur'a diyorum.
Evet.
Ha, yanından böyle geçen falan oldu mu dibinden?
Şimdi mi? Şimdi şu andakinden bahsediyorsun.
Ya- yanında olan. Evet evet bu turda.
Yok. Az önce dediğin gibi.
Sana çok yakın olan kimse olmadı mı?
Bak nasıl oldu biliyor musun? Bahset, baştan söyleyeyim.
Sesin bozuk.
Ahmet abi orada yaratığı gördü. Ne oluyor lan filan dedi. Bana seslendi.
Hı hı.
Peşine Berkant geldi. Berkant ne yapıyorsun dedi. Ben aşağı indim. Orada kağıt şey bulundu. Berkant'ın şey bulundu.
Tamam sen yukarıdayken sana çok yakın duran biri oldu mu onu soruyorum. Ve yanından biri
Hayır benim
Bir şey söyleyeyim.
geçti mi?
Osko yakın mıydı sana?
yanımda yakın kimse durmadı. Yok temiz.
Hiç kimse geçmedi mi?
Ben ben yakındım.
Yok.
Berkant'la konuştum. Ben Uğur Berkant'tık. Ben yukarı doğru çıktım ama ondan sonra. Ben çıktım.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak Osko yanlış anlama ama Uğur'un sesi bozuk.
Ee,
Berkant da ölü.
Kanka beni atın
söyleyeceğim.
Sesi gören bir
Alo.
istiyorsanız.
tek sen varsın.
Atabilirsiniz.
Alo.
Yok hayır ben söylüyorum. Fikir olarak söylüyorum.
Yo yo doğru doğru mantıklı konuşuyorsun.
Bir dakika şimdi babacığım.
Evet hocacığım sen söyle.
Babacığım beni atabilir isterseniz derseniz ben sana veririm. Buyurun buyurun babacığım.
Tamam.
Buyurun.
Bir dakika İsmail'i kim
Ben istiyorum çıkartmayı.
Hayır hayır bak ben...
öldürdü? İsmail'i kim öldürdü?
Evet sen nasıl buldun?
Kimse duymamış.
Şimdi o sisli balık tutma yerinin tam sol tarafında cesedi buldum ben.
Aa, İsmail'i kim öldürdü? Ben öldürdüm. Katil söyler mi kim öldürdü?
Palada sisli balık tutma yeriydi.
Sisli balık yerinin tam solunda.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet tam sol tarafındaki oda.
Yiğit orada doğdu ha.
Bak.
Yiğit'i orada gördüm ben.
Bir dakika. İs-
Oğlum bak ben Yiğit'ten şüphelendiğimi söyledim bilmiyorum.
Siz Berkant'ı mı reportladınız, İsmail'i mi reportladınız?
Uğur sen o sesle konuşma.
Ee, ben katil Danzix'i raporladım.
Berkant bulunmuş.
Tamam, tamam.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar
İsmail'le kim vardı? İsmail nasıl öldü abi?
Ben İsmail'i görmedim.
amana.
Hoca, hocayı gördüm ben bir elektrik kesilirken.
Bakıyorum.
Orada da şeydeydim ben.
Evet evet.
Balık tutmadaydım.
Hmm.
Ben de balık tutmanın tam sol tarafında cesedi buldum.
Uğur şunu ondan söyleyeyim. Bir, biri sesini değiştirmiş kanka.
Self report olan.
Yanından geçip senin sesini şey yapması gerekiyor. Yaklaşık bir yirmi saniye falan sürdü bu tur. Dibinden geçmiş olması gerekiyor.
Ha, oğlum ha, bak Ahmet abi geldi Uğur dedi.
Hatırla.
Efendim abi dedim.
Ha.
Ha, tamam bir şey yok dedi gitti yanımdan.
Aha ses değiştirici kullanıyor.
O zaman Osko.
O zaman Osko mu?
Ototune kullanıyor. Asın bu sanatçı değil bu. Bunu asın.
Tek Ahmet'in yanına mı gittin sen Uğur?
Geç dedim ben.
Ahmet abi vardı yanımda.
O zaman Osko nasıl bir yorum lan Fatih?
Berkant vardı dediğim gibi. Berkant öldü ama.
Şüpheleniyorum.
Oğlum üç kişi varmış. Biri sen, biri Berkant, biri Uğur.
Tamam ama ben odadan Berkant'la ayrıldıktan yirmi saniye sonra öldük. on beş saniye sonra. O da
Hayır
Bak burada şey
çok
hayır, Berkant'ı gördüm demiyorum.
diyor.
bulundu.
Uğur'un sesini değiştirebilecek
Fatih bul beni.
Ha parti.
Abi Yiğit'e niye veriyorsun?
Fatih diyorum.
Ne bileyim abi ya. Ben yok.
Ya Yiğit bulunmuştu ya. Uğur katil şey.
Yiğit.
Oğlum sen saf mısın? Uğur.
Ne ya?
on beş saniye geçti oğlum, reportladılar.
Cem bak.
Ha.
Gelsene.
Geliyorum.
Ben buradayım.
Tamam.
Sen bana dedin ki burada neydin? Bunun adı nedir? Uğur dedin. Efendim dedim. Tamam yok bir şey dedin. Ben böyle devam ettim.
Aynen. Ben de böyle çıktım.
Tek Berkant'ı gördüm. Sonra sen Berkant'ı gördün
Berkant'ı
Oo babacım
işte
nerede bu hoca?
selamünaleyküm aleykümselam.
ne yapıyorsun ne yapıyorsun derken.
Berkant'ı nerede buldun hoca?
Efendim.
Berkant burada değil miydi seninle beraber?
Aha tam şu ağaçtan burada. Aha ölüsü burada yatıyordu.
Ha, tam burada ölüyordu.
Allah Allah.
Vallahi.
Enteresan. Ne oluyor lan?
Uğur Ece. Ha, üç, altı, yedi.
Hayırdır lan, kaç kişisin ya? Aa.
Aha aha.
Elektrik gitti.
Yine karanlık.
Kim bu sabotaj kim?
Karanlık oldu. Oo! Oo! Şerefsiz! Şerefsiz! Sen şerefsiz bir adamsın.
Şşş. Ses yapma. Rahat dur orada.
Ya inanılmazsın ya.
Rahat dur orada.
Ya oğlum, oğlum beni kus, beni kusabiliyor musun? Bak kanka, seninle beraber ben bu yola varım kanka.
Demek kanka.
Katil benim.
Hocam hoş geldin.
Beni eğer kusarsan, beni sıçarsan şu anda sana yardım edeceğim.
Kanka, kanka dur telefondayım ben, bir dakika bekle. Beni korusana sen hocam.
<laughs> Ya inanamıyorum ya.
Okey hadi gidelim kanka.
Oğlum galiba beni öldürünce sen kaybedeceksin. Bilmiyorum ama bakalım. Ulan ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Oğlum Ahmet'i gören oldu mu?
Ee, Ahmet'i gören oldu mu? Ahmet'i gören oldu mu? Midemde midemde. Beyler buradayım.
Ne olursun
Kardeşim midemde sigara yakıyorum, haberin olsun. Sıkıntı çıkmasın ha.
yaparsan ölürüz hep beraber.
Sadece ben mi? Oğlum ben kimseyi duymuyor muyum lan? Aa, kimseyi duymuyorum ben.
Anam o ne lan? O neydi lan hoca?
Oğlum ben niye ben niye kimseyi görmüyorum ya? Işıkları kapatayım bari. Aha.
Yiğit.
Onun avradı. Abi.
Yiğit geldin mi lan? Öldün mü sen de?
<laughs> Gel. Öldüm.
<laughs> Kardeşim hoş geldin, hoş geldin. Geç otur şöyle böbrek tarafına. <laughs>
Ulan dodo kuşuydum ya. Kazanırdım büyük ihtimal sen öldükten sonra.
Ulan ya. Var ya nasıl yiyor?
Kaç kişi yedin abi?
Beni yedi oğlum, ben katilim bir de biliyor musun?
<laughs> Vallahi.
Evet evet. Dur lan, ışıkları söndüreyim mi lan senin için bir kez daha? Hadi söndürdüm ha.
Oh be.
Yapabiliyor musun?
Yaptım yaptım.
Aydınlığa kavuştuk. Ne yapıyorsunuz siz burada?
elli saniye sonra ışıkları söndüreceğim. Kürşat dayan. Oğlum çok da güzel. Aha da yedi mi lan?
Yapmak istemiyorum.
Abi,
Ya.
Yedi mi lan?
Pelikan, Pelikan çok iyiymiş ya.
Ya beni de yuttun.
<laughs>
<laughs>
Ya beni de yuttun. Ayıp ya.
Uğur.
Aha.
Harika. Herkes
Oğlum bu ne?
Abi bu ne?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ee, şöyle.
Benim Fatih'e güvenim tam. Bak ilk önce onu söyleyeyim. Neden? Çünkü Fatih'e çok tek kaldım.
Benim de hocaya- Benim de hocaya güvenim tam bu arada.
Benim de Fatih'e güvenim tam.
Ee, Bu durumda hoca az önce bana söylediğin şeyi söylemek ister misin?
Dur söylemesin.
Evet, evet,
Söylemesin eğer oysa.
Yok, başka bir şey söyleyecek abi.
Başka bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Işıklar, ışıklar gittiği evvel bir Ahmet abim zil çalma yerine kendisine olsun.
Ne?
Sesin kesiliyor kanka.
Ondan sonra ha geliyor mu şu an?
Baştan anlat. Baştan anlat.
Ne diyecek?
Anlatıyorum, anlatıyorum.
Baştan söyle baştan.
Işıklar gitti ya beyefendiler.
Evet.
Hı.
Ondan sonra Ahmet Bey zil çalma yerine doğru girdi. Ben bir on beş saniye dolandım. Ondan sonra kendisi çıkmadı, ışıklar geldi.
Ha.
Aha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Aa kazlar kazandı.
Olur, olur, olur.
Aa.
Olur, bu da olur.
Ne oldu lan?
Oğlum oyun niye bitti?
Nasıl oldu lan?
Kürşat abiye verip çıkacaktık. Kürşat abiye oynayacaktık biz de.
Evet. Biz Kürşat Bey'e oylayacaktık.
Hoca dedi ki Pala tek başına duruyordu.
Lan internete gitmiş lan. İnternete gitmiş oğlum.
Ha, aga be.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hoca dedi ki
He.
Anlat.
Pala, Pala dedi Osko'nun olduğu yere girdi dedi. Ama dedi tek çıktı dedi. Osko çıkmadı dedi. Tam Kürşat abiye oynayacaktık.
Demin katil kimdi?
Evet, evet.
Yi- Yiğit, Yiğit katil miydi lan, göremedim.
Yok la yok.
Yok kanka, Dodo kuşuydu.
Ben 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 katilim.
Nasıl ya?
Ya bir şey diyeyim mi?
Aa.